Herkese yepyeni bir video ile tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Jawhead oynuyoruz. Jawhead ile <laughs> biraz rakibi kanserlemeye çalışacağız. <clears throat> Bakalım güzel pick olacak. Biraz kanserleme işi yatabilir çünkü karşı pick e, bayağı güçlü. Uranüs, Khufra Ling, Lunox artı bir de Chou. Bize Benedetta var, Helcurt var, Change var ve Cecilion var. Bu arada arkadaşlar yeni ekip kurduk. Maç e, sonu gösteririm ekibi sizlere. Biraz soğuk maalesef. Üşüyoruz, donuyoruz. Parmaklarım şöyle biraz ısınsın da böyle.
Welcome to Mobile Legends!
Ben mid'e doğru gideceğim.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Oyun sesi biraz fazla geliyor olabilir. Şöyle oyun sesini ortalayayım da şu an fazla geldiğinde sıkıntı olmasın.
All troops deployed!
Burada bekleyeceğim. Bizimkiler fazla açılmayın. Tam önde farm alan yok. Hmm. Khufra ile Lunox iç içeydi. Lunox tek sandım bir an. Oo. Dur şunun safını alalım bari. Tamam güzel. Free saf. Bu arkadaş buraya gelecek, darlayacak. Ön, onun, ondan dolayı önden farm aldı.
パパ とママはどこにいるの？
Yani burayı alamayız Ali. O biraz zor. Çünkü Ling burayı alıp direkt buraya uçacak. Senin base atman lazım.
私のメタルヘッドは強い。
Yani bu arkadaş öne açılırsa bunu atabilirim. Bunu atıp kesebiliriz bedavaya.
First blood!
Güzel Furkan.
パパとママはどこにいるの？
Geliyorum onu, onu tanklamaya. Uranüs buraya doğru mu geliyor? Aynen buraya doğru geliyor. Al bunu Ali, iki level ol. Q açılsın. E, direkt Q ile vuruyorum. Bizimki çarp kaçırmaz diye umut ediyorum.
On my way.
Okey. Adamın öyle safını almam çok işime geldi. Görüş vermedim. Furkan'ın arkasında bekledim. O atlayacağı çok barizdi. Bekleyeceğiz biraz. Ee, Ling her yere farmladı. dört level oldu. Mid'e atlayacak Furkan'ın üstüne. Hmm, tapa gitti. Tapa gitmeyi tercih etmiş. Bu maç biraz hard geçecek arkadaşlar. Ee, yirmilik diş acısı çekiyorum. Yanağımdaki et şişmiş. <clears throat> Yanağımdaki et şişmiş. Şişiklik inince oraya artık ameliyatla alacaklar mı, ne yapacaklar bilmiyorum. Ee, biraz <clears throat> konuşurken biraz ağzım acıyor.
Enemy missing.
Ondan dolayı biraz sessiz bir video olabilir bu arada. Onu haberini vereyim sizlere.
An ally has been slain.
Hmm, burada kimse yok. Bu çalıda da kimse yok. Burada da kimse yok. Top'ta Vendetta düştü. Biz buraya alalım. Okey. Bir tane şu parçadan alacağım. Aslında bir direnci bot almam daha mantıklıydı ama. Biraz şaf, safını atsa çok tatlı olur biliyor musunuz mu?
Initiate retreat.
Hmm, maalesef atmadı. Evet, dürtmelik attım.
また ヘッド怪我す るの？
Belki safını atar dedim korkudan. Bana pasifili vurmasın da yenilememi bozmasın. Okey. Link change'e doğru gitti.
Turtle resurrecting soon.
Kufra beni gördü oradan. Link'e doğru atacağım. Hmm, bozamadım Link'i. Link'i havada bozsaydım çok tatlı olurdu yalnız. Ali.
私のメタルヘッドは強いでしょ。
Kes onu, kes onu, kes onu, kes onu.
An ally has been slain.
Kes, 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 kes.
悪いやつはなん でこ
Çok güzel.
Has been slain.
んなにたくさんい るの？
Koş koş alıyor ama W'm yok.
Back.
Tamam siz alın. Şu canları da alayım da. Selamünaleyküm, aleykümselam. Çaldırmayın onu kanka.
An ally has slain the turtle.
Oğlum Ali'yi zıplattım yanlışlıkla.
An ally has been slain.
Ama aldık da burayı. <laughs> Ulan. Lunox sattı bu arada.
Request backup.
Gelin. Yetişir misiniz? Hadi lan safını alırım senin. Kufra ulti açacak ama sıkıntı yok. Flash'ım var. Onun topunu bozacağım. Hmm. Bota doğru koşmam lazım. Go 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 öldü o. Tut onu tut onu tut onu tut onu tut onu. Tamam flash'ını aldım. Word. O P. Chonofe. Şöyle infoyu verelim alttan. Şimdi bota biraz fazla oynadık. Bota oynayalım biraz diyeceğim de bizimki yatış yaptı. Biraz Fenerbahçe yaptı.
Our turret has been destroyed.
Hmm. Şimdi buraya gidemem. Kufra tutar bizi. Taptaki de gelirse onlarla birlikte kesebilir.
Our turret is under attack.
Kufra atlıyor oradan.
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
Furkan buna gelebilir misin? Bunu keselim. Ulti atmak istemiyorum.
An enemy has been slain.
Kesin abi. Çok güzel.
Tuttum bunu, kes. Ultisi var mıydı yok muydu? Ultisi yok sanırım. Aynen ultisi yokmuş. Çok iyi. Rahat ol, rahat ol, ben buradayım.
Request backup. Launch attack.
Oyna.
Our turret has been destroyed.
Hmm, saf attı. Güzel oynadı. Eli safta bekliyormuş sanırım. Tamam, ben yapacağımın oyununu yenisini yaptım burada.
とマ マはどこにいるの？
Şimdi zırh eşyasını aldığımız için şu item'ın yarım eşyalar çok önemlidir arkadaşlar.
Our turret is under attack.
Ve Ali bunun üstüne atacağım.
Under attack. Turtle resurrecting soon.
Tuttum mu Ali onu? Kes kes kes, bunu da kes. Çok güzel.
Double kill.
Serice bunun link gelecek bunu.
パパとママはどこにいるの？
Our turret has been destroyed. Launch attack.
Tapın görüşünü vermem lazım sizlere. Bak.
Your team destroyed a turret is under attack.
Gördüğünüz adım base atıyorum. Ama bot biraz otoban otoban. Ya niye bozuyorsun ya? I go base guys.
メ タルヘッドは怪我するの？
Yarımlar çok önemli. Yayından bilirsiniz arkadaşlar. Yayındakiler. Chat. Yarım çok önemlidir. Yarım eşyalar. Şimdiki yarım eşyaları aldık. Önce hangisini tamamlayalım? Şimdi karşıda kim farmlamış? Kim bizi böyle öper? Hmm, Link onu çıkacak. Zırh botumuz var zaten.
Backup.
Bunu tamamlamak daha mantıklı. Gördüm gördüm. Ali Ali geliyorum, Ali geliyorum.
パパとママはどこにいるの？
İzin vermiyorum bunun gelmesine. Bak Link'i yarı can yaptım. Oo, onun da flash'ını aldık. Taze. Kufra uçuyor buradan. Çık bakayım. Okey. Çıktık. Furkan çok güzel. Yemiyor oradan. Hmm. Ups. Flash'ım da yok. Ben biraz yatmış olabilirim aşağıya.
Slain.
Adam direkt korkmadan kırmızıya geçti.
Ult is not ready.
Ali hala Turtle'la mı vuruyor?
Slain the turtle. Enemy double.
Kanka Turtle'la değil de benle oynasam var ya çok tatlı şeyler olurdu orada ya. Tap'taki ee, bizim eleman biraz fazla öldü.
パパとママはどこ にいるの？
Biraz Uranüs'ün farmı beş bin iki yüz. Onu nasıl keseceğiz? Bir bakalım.
Ally has been slain.
Onun ultisi var mı yok mu bilmiyorum ama biraz takip etmem lazım. Neyse bu oyun biraz e, Furkan'a ben, bana bakıyor. Oyunu defleriz. Oyunu defleriz. Sıkıntı yok.
Our turret is under attack.
Geliyorum ona. Arkasına büyük ihtimal Kufra ya da Link birisi vardır. Vereceğim görüş kanka bir saniye. Ama aldım sarısını. Ama ondan sonra of şey de attı, saf da attı, çok tatlı. Çok tatlı. Flash atabilirim.
Hmm, top ne durumda? Safı yok bu arada onun. Oynamak istiyorum ona. Kufra burada bir yerde görüş alıyor büyük ihtimal. Çoğunun da görüşünü aldık. Çok güzel. Kufra da şu çalıda. Kufra çoğu bu çalıda. Kufra çoğunun çalısına direkt W'ye basmam lazım. Ha, çünkü çalıdan skill atacaklar. Oo, bu arkadaş sattı.
メタルヘッドは怪我するの？
Gördüm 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 gördüm. Geliyorum Ali, gördüm gördüm.
Our inhibitor turret is under attack.
Adamın ölüsüne ulti attık.
Killing spree!
Arkadan gelecek. Ya W'm bitti. W cooldown'u bitmeseydi tutmuştum onu.
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
Gel Q at. At o Q'yu bana. Atıyor Q.
Initiate retreat!
Hmm. Bak ta- çok güzel timing'de attık Q'yu.
Lord resurrecting soon.
Tam W'nin süresi bitti.
メタルヘッドは怪我す るの？
İyiydi yani.
Our turret is under attack.
Bu adam önden farm alacak. Onu tutmamız lazım. Görüş de alıyor. Aa, gördüm onu gördüm onu. Çaldı çaldı, dikkat et, çaldı. Tuttum onu tuttum onu. St- stun attım Furkan.
Enemy has been slain.
Kestirmem ben de, rahat ol. Şimdi şu çalılara gireyim de Kufra'nın görüşünü alalım. Ali'ye biraz görüş vermemiz lazım. Ali ultim yok.
Ult is not ready.
Havada uçan Ling'i tutamam biraz. Ling top'ta. Okey. Ha, ben yokum diye e, o arkadaş önden farm alıyor. Vendetta ultiyi biraz güzel atsaydı keserlerdi de o güzel. Uf, bunu safını alırsam çok tatlı olacak.
Team destroyed a turret.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Launch attack! An ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Bas abi sarıya.
Enemy
Ben mid'i savunuyorum. Ondan dolayı gelemiyorum kanka.
Your team destroyed a turret. Our inhibitor turret is under attack.
Aa, o kule açılırsa kötü olur biraz ya.
Our turret has been destroyed.
Hmm, açıldı maalesef. Ali sen de ölme orada tek. Ali yapma yapma, gözünü seveyim yapma ya.
Has been slain.
Ölmeyin daha. Change kes şunu.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Mid'i de tuttuk. Blue'yu vermem ben. Kanka al diyorsun da Furkan alsın. Furkan gel. Furkan.
Request.
Gel çekeceğim bunu. Bende kalmasın benim Q'da.
メタルヘッドは怪我するの？
Cana bak cana. Of, slow yedim ya. Burada olduğunu biliyordum senin.
悪いや つはなんでこんなにたくさんいるの？
Güzel. Ee, bot push'a dikkat edelim. Gel gel bota gel. Yürü abi yürü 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 yürü.
Our turret under attack.
Keseriz onu yürü. Kaydıra ver bana, kaydıra bana da ver.
メタルヘッドは強いでしょ。
Abi kaydıra.
Turret has been destroyed.
E kaydıra aldın diye şimdi benim W'nin süresi gitti. Neyse güzel saflaştır attı. Kaydıra üç kişi beraber alsak biraz <laughs> sakin olup bekleseydi.
Tamam, Kufra tapta. Atlas'ın Q, Q ile. Ultim yok.
Ally has ult is not ready.
Attım Ling'i kes.
Has been slain.
Manam yok. Manam yok. Base atmam lazım.
悪いやつはなんでこんなにたくさんい るの？
Ay, Furkan'ı kesiyor sandım bir an. Aha döndü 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 döndü. Çok iyi lan. Bravo.
パパはどこにいるの？
Furkan vur kafalarına. Vur kardeşim. Kes onları.
Killing spree.
Geliyorum, bekle, dayan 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 dayan.
Killing spree.
Dayan.
Launch attack. Attack the Lord.
Lord mu alabilir miyiz? Let's go.
Request backup. Wait.
Kanka Lord. Almıyor muyuz? Ona mı saldırdım?
Request backup. Request backup.
私のメタルヘッドは強いでしょ。
Ling'in ultisini almam lazım. Burada bekliyorum. Oo, W'm de gitti.
メ タルヘッドは怪我するの？
Bozdum Ling'i, bozdum Ling'i. Uf, son anda bozdum. Oy, o neydi? Beyler, sakız. Hmm.
Thank you. Launch attack.
Safını aldık. Gel lan buraya. Lan. Maalesef W'min cooldown'u bitti.
私のメタルヘッドは強いでしょ。
Request backup. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Launch attack.
Ya gel işte ya. <laughs> Ne? Oğlum Furkan ne vuruyor? Kufraya atacağım.
Ally has been Your team destroyed a turret.
Safı yok diye direkt fırlattım onu. Furkan ölümsüz alırsa çok tatlı olur. Aldı.
Your team destroyed a turret.
Ana ölümsüz yokmuş la. Ben de orada bekliyorum. <laughs> Kafam güzel anasını satayım.
Enemy has been slain. Launch attack.
Kanka bir tık geri çık da şöyle.
私のメタ ルヘッドは強いでしょ。
Link gelecek şimdi. Fokus atamazlar, rahat ol, yanında ben varım.
Geldim lan. Abi o kadar da bir şey yapamam Furkan. Vendetta gelir misin? Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
悪いや つはなんでこんなに
Ling'i böyle fırlatacağız. Buraya hız basacağız. Kaçın! Yattık aşağıya maalesef. Oğlum nerede bizim Vendetta? Nerede bizim devlet? Nerede bizim ülke? Varsa yoksa vergi. Gelin oğlum yardım edin az bize de ya. Biz de insanız değil mi hani? Biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Neyse. Ölümsüzlük alalım. Parmaklarım dondu arkadaşlar. Üşüyorum. Vallahi üşüyorum, yemin ediyorum.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Odaya bir tane soba alayım da küçük. Vallahi kış geldi. Şimdik.
パパとママはどこにいるの？
Papa mama. Papa mama. Hmm, Durans var mı takımda? Güzel change de varmış. Aa. Aa.
メタルヘッドは怪我するの？
Aa. Vur abi. Sıkıntı yok. Mid verme. Verme midi. Verme midi. Bravo change. Bravo. Şimdi burada üç kişi var. Direkt W'ye basacağım. Ay üç kişi yokmuş. Burada var. Burada da yokmuş. Burada. Gitmişler. Şimdi ben biraz bizimkinin etrafında oynayayım da. Agresiflik, e, agresiflik yapmak iyi, güzel, tatlı da. Oğlum bizim takımda Vendetta diye bir hero vardı lan.
Thank you.
Sana da thank you bro. Al sana parmak.
Launch attack.
Ha. Lan.
Launch attack.
パパとママはどこにいるの？
Yalnız mid sakıncalı bu arada bak. Şimdiden söyleyeyim size mid sakıncalı. Mid'i bir saniye push'up gel pushlayıp geleceğim. <laughs> Sarı bastı direkt. Aha ço. Aha öldü bu. Beyler hücum. Beyler hücum. Kes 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 kes. Parçala parçala. Vur kafasını. Tamam çok güzel. Ultim yok. Şey gelirse tutamam ultiyle. Çok güzel. Link red'e gitti. Link red'e gitti. Link red'e gitti. Çok güzel Ali. Beni git kes onları oğlum.
メタルヘッドは強いでしょ。
Ally has been an enemy has been slain.
Koruyorum seni keke.
Enemy has been slain.
Kaçış yok lan. Al Furkan. Basket. Sana da parmak.
Your team destroyed a turret.
Koş kardeşim. Gelin beyler beni takip edin.
メタルヘッドは怪我するの？
Taşımaktan bıktım. Hadi. üç dedi, e, birden üçe kadar sayacağım. üç dediğimde. Adam kendisi geldi anasını satayım.
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
Uranüs, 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 Uranüs. Oyun bitti. Yalnız güzel maçtı. Ben eğlendim. Ben eğlendim. Ben elimden gelenin fazlasını yaptım. Benden bu kadardı. Parmaklarım dondu. Oh, titriyorum lan. Bir de, diş, bir de dişim ağrıyor. Diş ağrısı vücudu vuruyor. Çok kötü. Arkadaşlar Vendetta gibi arkadaşları reportluyoruz. Düşük beceri seviyesi taşımış diyoruz. Reportluyoruz. Şöyle hasarları da size göstereyim. <clears throat> Güzel maçtı. Ben eğlendim. Ee, ona geçmeden önce şöyle ekip kısmını göstereyim sizlere. Dur oğlum, ekibe buradan girilmiyordu. Ekip gördüğünüz gibi böyle. Şöyle göstereyim hatta. Kutsi de var. Katana da var. Emrah da var. Bu arada Andre Charlotte Hurricane. Titanus da var. Röntgen Ali, Ali de var. Furkan, biz böyleyiz yani. Tabii, tabii e, böyle <clears throat> bir, bir hafta e, süre geçmesi lazım böyle herkesin birbirine ısınması için, çoğu şeyin oturması için. Öyle yani. E, onu da açıklamasını şöyle yapayım dedim. Güzel videodu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Çao çao.